Çay demlemekten bile daha kolay olan reyhan şerbetini yapıyoruz. Yapımı da oldukça basit. Şimdi tarifine geçiyorum. Hemen bir tenceremize 1 litre kadar su alıyoruz. Suyun miktarını 1,5 litre, hatta 2 litreye kadar arttırabilirsiniz. Ocağımıza alıyoruz, bir güzel kaynatıyoruz. Kaynayan suyun içerisine yıkadığımız reyhanları ekliyoruz. Lezzet vermesi açısından içerisine 2 adet çubuk tarçın ilavesi ediyoruz. Ve bir su bardağından yarısı kadar şeker ilave ediyoruz. Şeker çok seviyorsanız tabii ki oranını arttırabilirsiniz ve yaklaşık 10-12 dakika demlenmesi için dinlendiriyoruz. Dinlenen reyhanlarımızın içerisine 2 limon tuzu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Artık süzme zamanına geldik. Çok bekletmeyin, yoksa tadında bir acıma oluyor. Süzüyoruz. Süzme aşamasından sonra artık servise soğuması için bekletiyoruz. Soğuduktan sonra artık servis için hazır. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin ve afiyet olsun. Mutlaka deneyin.